Namazın vacipleri yapmadığın zaman namazına sakatlık veren, namazın eksik sayıldığı hareketler. Farz mı? Farzı yapmazsan zaten namaz yok. Farz farz, şart şart. Namazın on iki şartı ve farzı var, rüknü var. Hazırlık kısmına şartları diyoruz, altısı dışında. Altısı da içinde, onlara rükün diyoruz. Arkadaş onlar zaten farz. Yani bir insan hemen Allahu Ekber dese ayakta durmadan rüküye gitse, vacibi terk etti mi, vacip miydi değil miydi sormaya lüzum yok. Namaz olmuyor. Onu iade edeceksin hemen. Namaza girmiş bile sayılmıyorsun yani. Hemen baştan başlayacaksın. Ama bir de namazın vacipleri var. Mesela ayaktayken işte Fatiha okumak. İlk önce Fatiha'yı okumak vacip. Bir kere okumak vacip. Fatiha'dan sonra Kur'an'dan birkaç satır okumak, kısa sure yerine geçebilecek Kur'an ayeti okumak vacip. Kıyamdan sonra rükûyu, rükûdan sonra secdeyi, secdeden sonra tahiyyatı, yani sıralamasıyla bunları yapmak vacip. Geciktirmemek vacip. Sesli okunacak yerde imamın sesli okuması vacip. Sessiz olunacak yerde sessiz durması vacip. Ettehiyyatü oturduğumuzda ettehiyyatü okumak, bak dikkat et. Ettehiyyatü okuyacak kadar oturmak farz. Ama ettehiyyatü'yü unuttun ne olacak? Ettehiyyatü vacip. Vacibi terk ederse bir insan veya geciktirirse veya farzı geciktirirse bunu hemen namazın içinde telafi etmesi lazım. Ona ne deniyor? Sehiv secdesi.